Arkadaşlar ikide bir de videoyu kapatıp duruyorum. Tamam. Görüyorsunuzdur. Dur. Zarar vermeden çıkartmaya çalışacağız. Şurada bir şey kaldı. Şu temizleme aracıyla. Çok güzel. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Canınız sıkılırsa diye. Gün gün yapmanız lazım çünkü bir daha oluşturamıyorsunuz. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Kafasını mı buluyoruz? İnşallah kafasını buluruz. Sarı bir şeyler gördünüz değil mi? Bakın. Kuyruğu herhalde. Aa, ben ilk kuyruğunu bulmuşum arkadaşlar. Şimdi de vücudunu buluyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar dedemin evindeyim. Normal evimde değilim. Ziyarete geldik. O yüzden geldik arkadaşlar. Birazdan kafasını bulacağım. İlk ben kuyruğunu yapmışım. Bakalım. Bir dakika. Heh. Tamam. Oo. Bütün şeyleri varmış. Şuna bakın. Oy, oy, oy. Ben bundan binlerce hatta yüzlerce alırım. Yüzlerce hatta binlerce diyecektim ama yanlış oldu. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi asıl yere geçelim. Bir dakika arkadaşlar.